Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Huobi etkinliğinden bahsedeceğim çünkü hala birçok arkadaşımız Huobi'nin güzelliğinden, kullanılması gereken bir borsa olduğundan haberi yok. Ben de size sürekli Huobi'yi tanıtıyorum. Kesinlikle bir işbirliğimiz yok. Huobi'den aldığım bir para yok. Sadece ben sizlerin güzel kazançlar elde etmesi için, bedava paralar çekebilmeniz için ya da çok küçük bir miktarlarla burada işlem yapıp para çekmeniz için bunları anlatıyorum. Arkadaşlar bugün sizlere başta da belirttiğim gibi o parayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, Huobi'ye aşağıdaki referans linkiyle üye olup K Y C'nizi yaptıktan sonra neler yapacaksınız? Adım adım söyleyeceğim. Neden aşağıdaki referans linki dedim? Çünkü referans linkimle üye olan, K Y C yapan arkadaşlarıma ben on milyon adet Shiba dağıtıyorum. Çekilişle dağıtacağım bunu. Onun da Telegram kanalını yine videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan o Telegram kanalına gelip kanıtlarınızı atabilirsiniz. Çekilişle ilgili neler yapılması gerektiğini bilmiyorsanız kanalımdaki çekiliş videosunu izleyebilir, izleyebilir ve bütün detayları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ya mutlaka katılın. Mutlaka yapın bunları. Ya arkadaşlar kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Bedava para kazanmaya bakın. Kendinize bir sermaye üretin. Küçük sermayelerle gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Çünkü yirmi dolarla başladığınız ay sonunda yüz dolar yaparsınız. yüz dolardan sonra yine önümüzdeki ay bir fırsat çıkar, üç yüz dolar olur o bu borsalardan. Daha sonra üç yüz dolarınız olur bin dolar, bin dolarınız olur on bin dolar, on bin dolarınız olur yüz bin dolar. Yani bu işler hep böyle gelir. Ya birçok arkadaşımız soruyor bana, abi diyor senin sermayen ne kadardı bu işlere başladığında? Arkadaşlar ben kripto borsalarıyla uğraşmadan önce e, BIST yüzde Borsa İstanbul'da işlem yapıyordum. iki bin on beşte başladım ben. iki bin on beşten beri de e, trade ediyorum. Borsa hakkında, genel olarak Borsa İstanbul hakkında, hisseler hakkında genel bilgilerim var. Fakat ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tam zamanlı olmasa da kendi işimden vakit buldukça e, trade etmeye çalışıyorum. Tabii ki uzun vadede elimde taşıdığım hisseler de var. E, güzel karlar da aldım. E, son şu pandemi dönemindeki iki yılda da güzel kazançlar elde ettik. E, kriptoda son iki yıldır varım. E, son, hatta son iki buçuk yıldır varım. E, profesyonelleştikten sonra. Ama e, YouTube kanalında son altı aydır var YouTube kanalı. altı aydır bu videoları çekiyorum. Zaten sizler kanalımda oynatma listelerine girdiğiniz zaman benim borsa eğitim videomu görürsünüz. Eğer henüz borsalarla ilgili bir fikriniz yoksa orayı da izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Huobi borsasına gelecek olursak arkadaşlar Huobi'den güzel kazançlar elde edeceğiz. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Şimdi sizler Huobi uygulamasını indirdiniz. Üye oldunuz. Üye olduktan sonra sevgili arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şey yeni kullanıcılara üç yüz dolar ödülü al butonuna bastım ben şimdi. Bunun detaylarından sizlere bahsedeceğim.
Arkadaşlar aşağıdaki referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştirdiniz. K Y C'nizi yaptınız. İlk yapmanız gereken şey hoş geldiniz bonuslarını almak. Hoş geldiniz bonuslarını da nasıl alıyorsunuz? Burada adım adım her şeyi anlatıyor arkadaşlar. İmkanınız varsa buradaki adımları uygulayın. Buradan da güzel kazançlar var. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi üç yüz dolar artı yirmi Dogecoin veriyor. Arkadaşlar üye olunca sizlere yirmi dolarlık bir komisyon kartı veriyor. Bu komisyon kartını da spot piyasada yapacağınız işlem hacimlerinde sizlerden fee ücret almayacak. Buradan alacağınız komisyon kartlarından kesecek. Ben sizlere bu komisyon kartlarını kullanacağınız ekranı da göstereceğim. Oradan aktif etmezseniz kendi paranızdan fee ücretlerini keser, komisyon kartlarınızı kullanmamış olursunuz. Bu komisyon kartları zamanlıdır, sınırlı değil, sınırlıdır, sınırsız değildir. Belli bir süre sonra bu komisyon kartları cüzdanınızda sıfırlanır. O yüzden komisyon kartlarınızda varken biraz sonra anlatacağım etkinliklere katılın. Üye oldunuz, yirmi dolarlık komisyon kartınızı aldınız. Daha sonra buraya yüz dolar yatırım yapar iseniz yirmi dolarlık daha komisyon kartı alıyorsunuz. Spot işlemlerde de yüz dolarlık işlem hacmi yapar iseniz yirmi dolarlık daha komisyon kartı alıyorsunuz. Fakat burada yüz dolarınızla yapmanız önemli değil. İsterseniz elli dolar alın, elli dolar satın. İşlem hacmi ne demekti? İşlem hacmi bir tane coin'de alıp ve satıp, yani alım ve satımlarının toplamı, harcadığınız paranın toplamına biz işlem hacmi diyorduk. Sizler elli dolar alıp elli dolar satar iseniz yüz dolarlık hacim yapmış olursunuz ve yirmi dolarlık daha komisyon kartı kazanırsınız. Sonraki adımda ise arkadaşlar iki bin dolar yatırın ve yirmi Dogecoin kazanın diyor. Şimdi iki bin dolar yatıram, yatıramayabilirsiniz. Bu adımı atlıyorum. Diyor ki spot işlemlerde üç bin dolarlık hacim yapın ve yirmi bin Shiba Coin alın. kırk dolarlık da komisyon kartı alın. Arkadaşlar bunu da yapabilirsiniz. Spot işlemde zaten üç bin dolar hacim yapınca zaten sizin komisyon kartlarınızdan kesecek. yirmi dolarlık üye olunca aldınız. yirmi dolarda yüz dolar yatırınca aldınız. yirmi dolarda spotta yüz dolarlık işlem hacmi yapınca aldınız. altmış dolar. Daha sonra geldiniz. Burada yüz dolarınızda üç bin dolarlık hacim yaptınız. Zaten komisyon kartından kesiyordu ücretten. Hiçbir kaybınız yok. Geldiniz buradan yirmi bin adet Shiba'de topladınız ve geldiniz kırk dolarlık komisyon kartınızı da aldınız. Şimdi sizler bu işlemi yaptınız. Burada arkadaşlar üç bin dolarlık işlem hacmi yaptığınız için bir sonraki anlatacağım ödülleri de almaya hak kazandınız. Şimdi onları anlatayım sizlere. Arkadaşlar birinci anlatacağım ödül İşlem yap, çevir, kazan ödülü. Şimdi sizler orada işlem yaptığınız için buradan işlem yaptığınız burada çark çevirmeye hak kazanacaksınız. Gördüğünüz gibi benim iki tane çevirme için şansım var. Şimdi ben zaten bunu birazdan sizlerin karşısında çevireceğim. Sizler üye oldunuz, K Y C yaptınız, oradan komisyon kartlarını topladınız. üç bin dolarda hacim yaptınız. üç bin dolar hacim yaptığınız için geldiniz buradan da çevirme hakkı elde ettiniz. Buradan çevirine basarak buradaki ödülleri topluyorsunuz. Zaten şu an elinizde komisyon kartları olduğu için elinizdeki parayla geçin spot piyasada işlem hacmi yapın. Gelin her gün buradan komisyon kartlarınızı alın. Arkadaşlar bunun detayları da şöyle, kurallarını da size hemen göstereyim. Arkadaşlar beş yüz dolarlık iş, işlem hacmi yaparsanız bir çevirme hakkı, iki bin dolarlık işlem hacmi yaparsanız iki çevirme hakkı veriyor. Yani günde üç tane çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Sizler üye olduktan sonra biraz önce komisyon kartları için yaptığınız işlem hacminde burada aynı zamanda üç tane de çevirme hakkı kazandınız. Oradan ödülleri topladınız. Şimdi buraya geldi. Burada da sizler tab çevirme haklarınızı kazandınız. Şimdi ben buradan çevir butonuna tıklıyorum. Bakalım hangi ödülleri kazanacağım. on bin Shiba kazandım arkadaşlar. Anladım dedim. Şimdi çevireceğim bir daha. Büyük ihtimal bir tane daha verecek on bin Shiba. İki tane Dogecoin verdi. Anladım dedim. Arkadaşlar ödüllerin butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ben de burada sizlere video anlatırken yapıyordum. Buradan ödüllerimi aldım. Yani şu anda ne yaptık? Komisyon kartlarını cebimize koyduk. Oradan yirmi, yirmi bin Shiba cebimize koyduk. Buradan da geldik. üç çevirme hakkınız vardı. Buradan da kazanacaklarınızı da cebinize koydunuz. Şimdi yine devam ediyorum. Arkadaşlar sihirli madenciliğimiz var. Sihirli madenciliğe tıklıyorum. Şimdi sizler orada hacim yapınca bunları da yapmaya hak kazandınız. Burada siz o hacimleri yapınca arkadaşlar burada sizlerin karşısına sihirli madenciliğe tıklayınca diyecek ki bir tane çark çıkacak. Çarkı çevir diyecek. Çarkı çevirince sizlere otuz günlük madencilik yapma hakkı verecek. Sizler her gün işlem yapınca buradaki madenciliği çevirmeye hak kazanacaksınız. Madencilik yapmaya hak kazanacaksınız. Gördüğünüz gibi benim iki tane madencilik hakkım var. Şimdi madencilik yap diyorum ve buradaki ödülleri de topluyorum. sekiz yüz seksen sekiz tane S H I B coin verdi. Kapattım, bir daha madencilik yapıyorum. Bakalım ne verecek. elli sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz adet de Shiba coin verdi arkadaşlar. Gördünüz, para kazandık mı buradan da? Kazandık. Şimdi bundan da bitmedi. Şimdi arkadaşlarımız daha merak ediyor nelerden para kazanabiliriz. Arkadaşlar ne yaptık? Ee, gittik, hoş geldiniz bonustaki ödülleri topladık. Daha sonra gittik çarkı çevirdik, oradan ödülleri topladık. Geldik buraya sihirli madencilikten ödülleri topladık. Şimdi bir milyon ödül havuzu diye de bir şey var arkadaşlar. Buradan da on altı dolarlık ödül kazanabiliyorsunuz. Bu da şöyle.
Buraya arkadaşlar imkanınız varsa atabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. on beş dolar, yirmi dolar, on dolar gönderirsiniz. Sonra sizler o bir milyon ödül butonuna tıklayınca da burada haydi işlem yapalım butonunda katıl butonu çıkacak. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Burada görevlerimiz var. Bunlar çekilebilir hesabınıza yatacak paralar. U S D T teminatlı işlemleri etkinleştir ve işlem yap. Sizler arkadaşlar cüzdan bölümünden bunu etkinleştirebilirsiniz. Burada işte, işte etkinleştirince bir dolar cepte. iki gün içerisinde yatıyor. Daha sonra işlem hacmi üç bin dolar yap diyor arkadaşlar. Şimdi üç bin doları arkadaşlar bildiğiniz gibi e, kaldıraçlı piyasada yapmak kolay. on beş dolarınızla yirmi dolarınızla bir kaldıraç açarsınız. üç bin dolarınızı yaparsınız. beş dolar da buradan cepte. Daha sonra yedi gün boyunca da arkadaşlar burada on dolarınızla gelin bir kere al sat yapın yedi gün üst üste. on dolar da buradan cepte. Biz on altı doları kazandık. otuz dolar da arkadaşlar yüz bin dolar işlem hacmi yapınca veriyor. Bunu yapmanızı tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Çünkü yüz bin dolar hacim yapınca otuz beş dolar fee ücreti kesiyor. O yüzden bunu yapmayın. Buradan gelin on altı dolarınızı da cebinize koyun. Şimdi bizler buradan on altı dolar kazandık. Komisyon kartlarını topladık. Daha fee ücreti ödemiyoruz ve yirmi bin Shiba kazandık. Ee, çarkı çevirdik. Shiba, e, Dogecoin kazandık. on bin Shiba kazandık. Silli madencilikten altmış bin Shiba kazandık. Yani gördüğünüz gibi ödülleri ne yaptım? Topladım. E bunları yaptıktan sonra da ben neye hak kazandım? Hemen gösteriyorum size YouTube kanalımdan. Bu işlemleri yaptıktan sonra da arkadaşlar gelin Kripto Tugay kanalındaki büyük çekilişe katılmak için bu videoyu izleyin. Yani isterseniz on kişiye birer milyon Shiba, isterseniz yirmi kişiye beş yüz, beş yüz bin adet Shiba. Yani bu tamamen sizin elinizde. Gruptan konuşacağız bunu. Gelin bir de buna katılın. Buradan da ödülünüzü alın. Yani arkadaşlar ödül kazanacak çok şey var. Gelin kanaldaki videoları izleyin. Lunar Crash videosu, Swap Wallet, Nexo bitti. CoinList her ay oluyor. İşte F T X'ten para. F T X'ten arkadaşlar AVAX ödülleri bugün herkesin hesabına yirmi beş dolar yattı, bilginiz olsun. E, Cake DeFi'den kırk dolar kazanın. Yani Wayfen'den gelin kırk iki dolar kazanın. BlockFi'den gelin yirmi dolar kazanın. KuCoin'den yüzlerce dolar kazanın. Yani arkadaşlar Abra'dan gelin kırk dolar kazanın. Ya ben neleri çekiyorum neleri. Gelin kazanın. Yani izleyin şu videoları. Ya sonuna kadar izleyin, öğrenin arkadaşlar. Yani para kazanmak çok kolay arkadaşlar. Siz de istedikten sonra kazanırsınız. Şimdi bir de komisyon kartlarını arkadaşlar e, uygulamada en alt tarafta sağ tarafta benim bölümüne tıklıyorsunuz.
Buradan ücret ayarlarına tıklıyorsunuz. Ücret ayarlarında arkadaşlar komisyon kartı kullan butonunu aktif etmezseniz sizlerden fee ücret alır. O yüzden gelin komisyon kartlarınızı aktif edin ve komisyon kartlarınızdan gitsin fee ücretleri. Future işlemlerde arkadaşlar komisyon kartı geçerli değil. Bilginiz olsun. O yüzden gelin spot piyasadaki komisyon kartlarınızı aktif edin ve buradan para kazanmaya devam edin arkadaşlar. Yani gösterdiğim gibi Huobi'de gerçekten güzel kazançlar var. Her hafta Prime List var. Kanalımızda birçok arkadaşımız Prime List'e katıldı. elli dolarları beş bin dolar olan da var. üç bin dolar olan da var. iki bin dolar olan da var. bin dolar olan da var. bin beş yüz de var. dört bin de var. Var oğlu var yani. Arkadaşlar sizlerden ricam lütfen yani bu videoda bari biraz kanalıma abone gelsin. Kanalımı takip edin. Videolarımı beğenin. Yani benim için çok önemli. Çünkü sizler kanalıma abone oldukça ben de YouTube sıralamalarında yukarıya çıkıyorum. YouTube beni daha da çok öne çıkartıyor. Sizlerden tek ricam bu. Para kazanmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.